Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, Yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. 24 Kasım 1 Aralık haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, keyifli geçirin inşallah diyelim. Falınızda neler var? Yani dışarıya baktığımız zaman aslında parasal konuda bir haber beklentisi içinde olanlarınız varsa güzel bir haber geliyor bu hafta diyebiliriz. Böyle hafta başı acaba nasıl gelecek, kötü gelir mi kaygısı da biraz varmış gibi duruyor ama güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Şurası aslında yapmak istediğiniz bir kısa yolculuğun biraz sekteye uğrayabileceğini gösteren bir görsel. Şimdi hemen bir açalım bakalım. Bu hafta için kahve falınızda neler çıkmış? Bir kere nazar, kötü enerji, agresif, agresyon, yani özellikle ev hayatı diyebilirim. Bir konuda belki olabilir. Tam bakmadım oraya ama evet, çocuk gördüğünüz gibi ortada. Çocuğu olanlar için çocukla alakalı bir konu olabileceği gibi hanenizde ya da şöyle diyelim, çocuğu olanlar dedik ama çocuğu olmayanlar için de karşınızdaki kişinin ya da sizin bir arkadaşınızdan dolayı ortaya çıkabilecek bir konu olabilir. İş ve para konuları vıcır vıcır arkadaşlar. Hangi konuları çözmek istiyorsanız şurası biraz zorlayıcı bir alan olarak görünüyor. Biz para ve iş diyelim önce. Neden diyeceksiniz? Çünkü şurada aslında uyarmam gereken yerler de var. Maddi konular yani. Çalışıyorsanız iş hayatınız, çalışmıyorsanız cebinizdeki para, hanenizdeki para dediğimiz yer. Şimdi bir süredir üzerinde durduğunuz, inat ettiğiniz, bugün yarın, bugün yarın yapmam gerekir dediğiniz bir konuyu pazartesi elinizin içine almış görsellerde çıkıyorsunuz. Bu aslında artık durdum durdum tamam budur, bugün çözmem lazım dediğiniz bir konu. Para ya da eşinizle alakalı bir konu. Bu konuyla alakalı aslında önünüz açılacak. Burada beklenti içinde olduğunuz haber, para, gelişme her neyse aslında almanız gereken, elinizde tuttuğunuz olması güzel bir şey çünkü. Sıkıntılı olduğunuz ve artık bugün halletmem gereken dediğiniz konuyu hallediyorsunuz. Fakat salı günü itibariyle bulunduğunuz yerde bir kişinin sırtına binmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Elinizde bir sanki böyle sopa gibi bir şey var. Bir kişiden destek alarak çözmek istediğiniz bir konu ya da hesaplaşma gibi bir durum olabilir. Yani hemen pazartesi ben bu işimi hallettim, oh keyfini süreyim gibi bir şey yok. Akabinde salı günü gene önünüze bir kişiden destek alarak çözmeniz gereken bir konu. Bu kişi yalnız sizi koruyor. Ciddi anlamda koruyan bir kişi. Sırtına binmek aslında ona yük olmak demek. Bu yük de aslında o kişinin sanki böyle bir yelesi varmış da o yeleyle bile sizi koruyormuş gibi bir görselde çıkmış. Önünüzde duran bir sıkıntı, çözmeniz gereken bir sıkıntı. Dediğim gibi iş ya da para konularında bu kişi kim ise size ciddi anlamda destek olacak bir kişi.
Elinizdeki sopa aslında artık olursa olur olmazsa hesaplaşma gibi bir şey çünkü. Biraz tartışmaya varır der gibi çıkıyorsunuz ama gene bu kişi sanki kendini öne atmış. Bir kişiyi arkasından çekeleyip önünüze koyacak görselleri var arkadaşlar. Burada hesaplaşmak istediğiniz bir konu varsa şayet bu konuda size destek olan ve sizin tarafınızda olan bir kişi, iş yerinden olabilir bu. Bu konunun üstünden geçiyorsunuz. Direkt basıp ezerek geçiyorsunuz. Karşı taraf sanki boyun eğmiş tamam der gibi görsellerde çıkıyor. Gene salı günü burada çok benzer görsellerde çıkmışsınız. Hani size benzer diyeceğim ama belki iş yerinde sizinle aynı işi yapan bir kişi olabilir. Karşılıklı öncesinde tartışmış olduğunuz bir konudan dolayı tekrar karşılıklı geliyorsunuz. Burada konuşmalarınızda artık tartışmadan çok çözüm odaklı olduğunuz bir gün var. Burada konuşmayı yaptığınız kişi de bir S, Samsun'un S'si olabilir ya da Iğdır'ın I'sı olabilir. Ama tartışma yok dediğim gibi öncesinde zaten tartışılmış aslında. Neyin ne olacağı belli. Karşı taraf önünüzde ufak tefek problemler çıkarsa da hediye paketi gibi bu konuyu çözüp kenara koyuyorsunuz. Bu aynı zamanda önünüze bir teklif gelmesini de ifade edebilir. Çünkü bir hediye paketi görseli de var. Hediye gibi bir şey yani. Hani ya bu bir para ya da iş. Ya da işinizde alacağınız bir teşekkür belki de. Bununla ilgili küçük bir para. Nerede bu ülkede <laughs> diyeceğim ama gibi böyle sizi mutlu edecek bazı konular önünüze düşebilir. Hafta ortasına baktığım zaman iki borç, iki para konusu. Onları sanki bir kesenin içerisine koymuşsunuz. Geçmişe böyle doğru eliniz uzamış. O elinizi alıp sanki gel bakayım siz de gelin bakayım buraya der gibi önünüze koyacağınız çarşamba, perşembe günleri var arkadaşlar. Burada yalnız dikkat ederseniz bir kolunuz sıkıntılı. Aslında burada hani bir konunuz, bir mevzunuz var ama sanki geçmişten de ötelediğiniz ya para ya iş konuları iki tane daha yük biniyor üzerinize. Burada biraz sıkıntılı görsellerde çıkıyorsunuz. Bu sıkıntı aslında sanki aklınızda olmayan iki konuyu geçmişten çekip önünüze konması gibi bir durum. Hani parasal bir konu belki olabilir, bir borç olabileceği gibi işinizle alakalı geçmişte tam bitmemiş, yarım kalmış, geçmişten bir işin gene bir kopyası gibi böyle bildiğiniz tanıdık bir konu, iki konu hatta önünüze düşebilir. Şimdi çarşamba, perşembe olarak görüyoruz biz bunu ama bundan sonrasında bakın dikkat ederseniz yaptığınız iş ya da düşündüğünüz parasal konularda cumaya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada Terslik var arkadaşlar. Ters gidebilecek işler var. Yani sizin bir ödemeniz var, işte cumaya bıraktınız. Terslik var. Aksilik olabilir. Elektrik kesilebilir. Araba çalışır. Böyle dikkat edin. Cuma günü ödeme ya da iş konularıyla alakalı uyarı buydu. Aksiliklere dikkat edin. Önleminizi önceden alın gibi bir anlamı var aslında bunun. Hani o güne bırakmayın bazı şeyleri. Çünkü önünüze düşecek olan şeyler bumerang gibi bir görselde çıkıyor burada. Hani dönüp dolanıp gene önünüze geliyor, sıkıntılı geliyor görselleri var. Hatta cumaya bıraktığınız konular pazartesiye kalır arkadaşlar. Ve hafta sonu özellikle bu kardeş, yakın akraba, kuzen dediğimiz kişiler, yakın çevreyle yapacağınız harcamalara da dikkat edin. Burada elinizden çıkanın kontrolsüz olduğu bir görsel var çünkü. Bir silik alanda o da olur, bu da olur diyerek çok para harcayıp sonrasında kafanızda uzayıp giden konular olabilir. Gelelim ilişkilere. Şimdi ilişkilerde karşınızda duran kişi eşiniz ya da partneriniz ya da ailede sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisi ama arada birisi var. Şimdi bu aradaki kişi her kim ise bir konu, bir mevzusu var ve bundan dolayı bu kişiyle uzak ve mesafeli görünüyorsunuz. Burada aslında pazartesiden itibaren yaşanmış olan bir konu, bir mevzu ama sizin kafanızın üstünde soru işaretleri var. Bu neden böyle, neden bu şekilde oldu, niye böyle yapılması gerekiyordu der gibi biraz önünüze doğru bakmış bir kişiyle sizi konuşurken görüyorum. Bu kişi de aslında sıkıntılı birisi, arada olan birisi. Ya birisi size ilişkinizde aracılık edecek ya bu aradaki kişi yüzünden yaşanmış bir konuyu çözmek için tekrardan aktive olacak, tekrardan konuşmalar yapılacak arkadaşlar. Bu konuşmalarda aslında baktığınız zaman burası eş daha yoğun görünüyor bu arada. Buradan çözüm üretmeye çalışırsınız. Pazartesi değil ama salı günü bu konuyla alakalı bir rahatlama, bir ferahlama olur. Fakat eşiniz ya da partneriniz arkadaşlar sıkıntılı. Bu hafta onun kafasına taktığı vıcır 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 olan aslında siz değilmişsiniz. Şimdi böyle yavaş yavaş okumaya başladıkça <clears throat> o görünüyor. Ya da hanenizdeki bir kişi. Ama bu pazartesi bu kişiyle olan diyaloğunuz aslında o kişinin kim olduğunu size gösterecek. Ve hafta ortasından itibaren bu kişinin konuları, mevzuları içinizi sıkabilir. Demoralize edebilir. Yani çevrenizdeki bir kişi yüzünden aslında bir koşuşturmayı sonlandırdığınız, onunla uğraşmak durumunda kaldığınız bir görsel var. Ve baktığım zaman cumadan sonra sanki elinizle hep böyle birisini iteleye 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 bir yöne, bir düşünceye, bir alana doğru ittiğinizi görüyorum ve bu hafta sonuna kadar devam ediyor.
Şimdi burada arkalı önlü devamlı bir koşuşturma ki bu genel bir kolektif olduğu için şöyle de diyebiliriz. Çarşambadan itibaren arkadaşlar evinizde bir işe mi başlıyorsunuz? Dışarıda birileriyle görüşmeleriniz var. Vıcır vıcır bir hafta sonuna doğru giden bir alanınız var. Burada hani ya çok fazla plan var, ya çok fazla insanla görüşmeniz var, ya evinizde bir yerleri kaldırıp kaldırıp indireceksiniz yani. Burası böyle yoğun ve gözünüzü açmayacak kadar yoğun. Yani hani gözünüze sanki bir gözlük takmışsınız, kendinizi bırakmışsınız, görmezden geliyorsunuz. Konu, mevzu neyse onlara dalmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Yukarıda bir şey var. Bir E harfi var. E harfinde özellikle cumartesi, pazar sevgili olabilir arkadaşlar bu. Bir beklentiniz varsa el uzatacak size. Bir haber alma, bir görüşme. E harfi var ama net yani. Daha başka bir şey diyemem. Şöyle şunu biraz da sallayayım da şu bir gitsin dedim ama. Şimdi orta kısım iç sıkıntılar. Bu haftanın konuları olabileceği gibi geçtiğimiz haftalardan da gelebilecek konular. Ama ben bunu biraz sallarım. Bu oradan iner. Ve nasıl iner? Biraz daha sallayayım mı? Evet. İyi iyi, bayağı sıkıntınız gidiyor. Bayağı bayağı gidiyor hem de. Şu aşk ilişkilerde beklenti içinde olanların bu hafta gerçekten bir konusu, bir mevzusu bir aydınlığa kavuşacak. Bir oh diyeceksiniz yani konuşulan konunuz her neyse karşınızdaki kişinin sıkıntısı olma olasılığı çok yüksek gerçekten. Onunla alakalı belki de bir oh diyeceksiniz. Hani bazen kendimizi düşünmeyiz, dert onun derdidir ama biz de onun yerine dertleniriz ya, sanki öyle bir durum var da o kişiyle alakalı güzel bir haber alınacak, güzel bir gelişme olacak, belki güzel bir konuşma olacak. Oh diyeceksiniz yani sıkıntıların büyük bir bölümü bu hafta için o kişiyle alakalı. Şimdi iş ve para konuları arkadaşlar, dediğim gibi bakın bir çekeleme çekiştirme burada da var. Yani bu hafta sanki ya bir şeyleri yetiştirmek için kendinizi çekeleyeceksiniz ya birileri bir iş bitirmek için sizi çekeleyecek. Özellikle salı görselleri var. Koşuşturma bir kere çok yani burada. Bir de sizin ekranınızdan şöyle bir bakayım. Ortada bir de 9 rakamı var sanki. 9 aslında hukuksal konular olabileceği gibi uzun yolculuklar diyebileceğimiz bir alandır. Bu kişilerle alakalı uzun soluklu yapılan planların bir noktaya gelmesi aynı zamanda bir virgül görseli gibi bazı konulara virgül çekmek anlamına da gelir.
Bir kere parasal konularda elinizde bir şemsiye var. Bu özellikle çarşambaya kadarki olan döngüde kendinizi bir konudan korumaya çalışıyorsunuz. Bakın falınızın içinde de vardı. Bir kişiden destek alarak aslında sanki o da sanki at yelesi gibi böyle sizi korumaya çalışıyordu. Bu hafta maddi konular ya da işinizle alakalı güzel destek alacağınız bir hafta arkadaşlar. Yani burada çaba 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 çaba, evet, sonuç alabileceğiniz bir hafta diyebilirim. Aşk beklentisi içinde olanlar bu hafta için güzel bir aşk var. Dikkat edin diyemeyeceğim. Dikkat etmeniz gereken yer hızlıca önünüze çıkan kişilere dikkat edin. Çok hayırlı olmayabilir. Kısa süreli hızlı bitecek ilişki görselleri var. Çok da aşk bekleyenleriniz var ama orası karışık bu hafta arkadaşlar. Biraz daha sabır diyelim. Hayırlısı için belki de. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.